Allah'a söz verdik. Rabbim sözünde duranlardan eylesin. Ezan okunuyor. Bu bir davettir. Allah'ın davetidir. Bu davete icabet etmek sözümüzde durduğumuzun bir göstergesidir. Rabbim her daim yeryüzünde okunan ezanlar Allah'ın davetidir. Bu davetlerine icabet edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hakki, hak hukuka riayet etmek, ve tevâsav bis sabr, sabrı tavsiye edenler müstesna. Yani bu ayet diyor ki kimde dört özellik varsa bunlar kurtulmuştur diyor. Bir iman, iki imanın gereklilikleri salih amel, üç hak hukuk, dört sabır. Rabbim bu dört özelliği kendisinde barındıran kullarından eylesin. Şimdi Nebe suresi 40. ayet. Bugünkü sohbetimiz neydi? Amel defterimiz. Herkesin bir defteri var. Bu deftere herkes yazdırıyor. Yaptıklarını yazdırıyor. Kime yazdırıyor? Kiramen katibin, Kur'an ifadesiyle kiramen katibin adındaki meleklere yazdırıyor. O zaman burada şöyle bir cümle daha karşımıza çıkıyor. Herkesin bir defteri var. Herkes bir kitap yazıyor. Günün birinde bu kitap çıkacak. Nerede çıkacak? Ahirette çıkacak. Herkes günün birinde çıkacak olan kitabının yazarıdır. Şimdi ayet devam ediyor. İnna enzernâkum azâben qarîbâ yevme yenzurul mer'u mâ kaddemet yedâhu ve yekûlul kâfiru yâ leytenî kuntu turâbâ. Diyor ki o gün kişi önceden yaptıklarına bakacak ve inkarcı kişi, yani o gün diyor hesap gününde kişi önceden yaptıklarına bakacak. Nerede bakıyor? Amel defterine bakıyor. Ve inkarcı olan şöyle diyecek diyor. Ya leyteni kuntu turaba. Keşke toprak olsaydım. Keşke toprak olsaydım. Pişmanlığını ifade ediyor. Yani o gün eyvah diyor. O gün hesap gününde eyvah demenin bir kazancı olacak mı bize? Olmayacak. O gün eyvah demeden bugün Allah demeye daha fırsatımız var. Rabbim bugün kendisine gelip silkelenen ve Allah diyen kullarının zümresine bizleri de dahil eylesin. Toprak olmakla yine